Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bugün sizinle birlikte çok güzel bir villa yapacağız ama beyaz böyle. Ben dış iskeletini yaptım, yerini buldum. Azıcık yaptım diyelim ama oha diyeceksiniz. Biraz sen yapsaydın ya biz siz diyeceksiniz ama gerçekten yani bu videonun ikinci partı gelebilir mi bilmiyorum. Bu birinci part, bir part, iki part gelebilir. Yani iki bölüm olabilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu serilerin devam gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup like atarsanız bu serilerin devamı gelecektir arkadaşlar. Bambu ormanındayım arkadaşlar. Bambu ormanında buldum. Bir tane yerden gördüm. Ama onun kadar yüksek olmadı arkadaşlar. Onun kadar yüksek yer değil. Şimdi size direkt göstereceğim zaten. Direkt önümde çıkacak. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videolarına gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenebilirsiniz. Ve şimdi göstereyim arkadaşlar. Ev şöyle yani kısaca. Şöyle, merak etmeyin, onlar kapanacak daha şura falan. Görüyorsunuz şöyle evimiz. Merak etmeyin, bu topraklarda kalmayacak. Bu topraklara ne gelecek yerine arkadaşlar söyleyeyim mi? Şurada göstereyim hatta, alalım. Şu gri beton gelecek arkadaşlar yerine. Gri betonu şuraya döşeyeceğiz. Buraya plaj gibi olacak arkadaşlar. Buraya plaj gibi bir şey yapacağız buraya şuraya. Burası küçük bir tane havuzumuz. Burayı birazcık kat döşedim arkadaşlar. Akıyordu yoksa. Buradan akmıyor, bir kat daha döşedim. Ya bir yürü gidin abicim ya. Şimdi sanırsam arkadaşlar grimsi bir cam ekliyorduk diye biliyorum. Videoyu arkadaşlar hemen bir saniyeliğine durdurup hemencecik geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda karar veremedim hangi renk yapacağımı camları. Şöyle bir ince cam yapıyorum arkadaşlar. Tüm kalın yapmıyorum. Şöyle iyi gidiyoruz şu anda. Ve sen içeride kaldın. Ha çıktı. Hadi yürü git o zaman. <laughs> O kadar yaşayacağı varmış demek ki. Öldü. Bunları yapmak zor. İnce ince bak, ucunu göremiyorsunuz.
O zaman arkadaşlar ben bu camları yapıp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda yaptım, görüyorsunuz. Camları yaptım. Görüyorsunuz. Buraya da yapayım dedim arkadaşlar. Çok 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 güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunun yanına beyaz yatak koyacağız. Şuradaydı diye biliyorum. Aynen burada. Beyaz yatak. Şöyle koyacağız. Beyaz yatağımızı koyduk. Şimdi bunu ters koymamız gerekiyor. Abicim öbür tarafla. Öbür taraftan anlamıyor musun? Allah Allah. Nasıl olacak? Tersine gelecek. Normalde bu ters olacak. Adam şöyle yapıyordu. Ters oluyordu. Bekleyin o zaman arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. Bence güzel oldu yani. <laughs> Oldu bence. Şimdi ve şimdi buraya halı döşeyeceğiz. Halı. Şu halıdan, aynen bu halıdan döşeyeceğiz. Yani ama her yere değil. Şu bölüme. Şöyle. Şu bölüme döşedik, görüyorsunuz. Hatta biraz daha öbür tarafa alabilirdik. Hatta alalım. Şu bölüme. Böyle iyi oluyor değil mi? Allah. Şöyle. Allah, ne oldu ya? Dun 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 dun.
Arkadaşlar bir ihtimal 2 bölüm çekerim. Neden derseniz arkadaşlar, bir tane de evin içini yapacağız daha. Ve malzeme koyacağız arkadaşlar. O yatağı şimdi öylesine koydum. Şimdi şöyle. Aynen, şimdi daha iyi oldu diyebilme ihtimalimiz çok çok yüksek. Nasıl oldu? Bence şimdi güzel oldu ve şimdi ne yapacağız derseniz şunu yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım burayı. Aynen, çok güzel oldu. Oluyor yani. Şöyle. Bu sıkıntı değil, onu yapacağız. Yapacağız ya, <laughs> neden yapmadık? Aslında böyle yapacağız. Buraya ne yapalım arkadaşlar, söyleyeyim mi? Bunu şundan koyalım buraya. Şöyle koyduk, oldu. Tamam. Şöyle. Hı. Arkadaşlar buraya ne yapacağız derseniz buraya şimdi bize gerekli olan şu. Çam tuzak kapısı ve şu orman hangisindendi? Şundandı. Aynen bundandı, bundan. Şimdi ne yapacağım sizce arkadaşlar? Öbür tarafına getiremiyoruz mu? Aklıma bir fikir geldi o zaman. Şöyle yapıyoruz.
Ya da şöyle. Bunu da şöyle. Pardon. Heh. Şöyle oluyordu. Aynen. Buna şey düşüyorduk. Neydi? Bekle abi, bu şöyle olacakmış. Heh. Bir de yanına düşeceğiz. Öbür tarafta yapacağız. Şöyle. Heh. Oldu mu? Oldu. Evet. Oldu arkadaşlar şu anda. Şimdi şunu da şöyle koyuyoruz. Aynen böyle. Böyle böyle. Evet. Çok güzel oldu. Bunu bazı yerlere yapacağız. Ama şöyle koyacağız bundan. Zorundayız. Bunun altları boş mu? Yok değil. Ha, yok değilmiş. Şundan koyuyoruz. Hatta şöyle koyuyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Aa, yere neden gelmedi? Neden gelmedi? Burayı şöyle yapalım. Şöyle. Ben camı kırdım değil mi? Şimdi bu nasıl olacak? Abicim bunu şöyle getireceğiz. Ha, öbür taraflı olacak. Bunu yapmak zor arkadaşlar. Ben hemen yapıp geleyim, yoksa olmayacak. Deliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan geldim. Ben mutfağı falan yaptım. Yani yapmadım. Devam ediyorum. Buzdolabı yapıyorum. Size göstermek istedim arkadaşlar. İlk önce şöyle dağıtıcı ve altına da beyaz böyle blok koyabilirsiniz. Fark etmez. İstediğiniz renk. Ve çaprazına bir tane arkadaşlar beyaz beton koyuyorsunuz. Farklı bir şey de olabilir ama yünden hariç arkadaşlar. Ve onun yanına üstüne de çaprazına yani dağıtıcının buraya bu arkadaşlar redstone bloğunu ekliyorsunuz. Ondan sonra Neydi? Heh, tamam. Burayı kapatıyorsunuz. Burası işe yaramayacak. Yani ne işe yarayacak derseniz bize gerekli olan düğme arkadaşlar. Düğme, düğme, düğme. Düğme arkadaşlar şöyle. Aynen işe yarıyor. Ama ben bununla alakası yok ki. Görüyorsunuz böyle şeyler olabilir, sıkıntı değil. O zaman burayı ne yapacağız derseniz Şimdi ben de anlayamadım ki. Burayı hiçbir şey de yapamıyorsun. Neyse ya. Bunu böyle yaparsam. Yok kahvecim ya. Peki bunu geleceğim. Bekleyin arkadaşlar. Aklıma bir fikir geldi. Bunlarınkini yıkabiliyoruz değil mi? Evet be. Abicim. Yere yapsaydım daha iyi olabilirdi. Arkadaşlar. Neyse. Neyse. O sıkıntı değil olsun. Ve arkadaşlar bunun önüne şey ekleyeceğiz. Demir kapı ekleyeceğiz. Ama bu buraya gelmiyor diye biliyordum ben. Evet görüyorsunuz. Bunu ne yapıyorsunuz abicim? Bunu şöyle yapıyorsunuz. Dışarı çıkmak zorunda kalacaksınız. Hatta bekleyin, daha bir kolay yolu var. Şuradan şöyle dışarı çıktık. Bunu şöyle yapıyorsunuz. Ve buraya da arkadaşlar şunu koyuyorsunuz buraya. Ve ardından dağıtıcıyı veriyorsunuz kökten. Dağıtıcı. Beta sürümünde oluyor arkadaşlar dağıtıcı. Beyaz eşya gibi. Tüm arkadaşlar beyaz her şey yani. Farklı renklerde de var da yani. Ters koyduk. Ters koyduk. Şuradan bir gireyim. Abicim. İçeri giriyorsunuz ondan sonra bir delikten girin. Bir delikten kapı da yapacağız arkadaşlar buna bu arada. Şu üstüne koyacağız şimdi.
Aha, ne oldu? Dondu. Ha, dondu arkadaşlar bir daha. Koyduk. Ha, çok güzel arkadaşlar. Peki bu bile bir şey verecek mi derseniz şunu koyalım. Donuyor arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. Bir yerde sorun yok. Şunu çıkart ya bir. Nerede sıkı? Ben buldum abicim. Bunu şuraya koyacağız. Böyle yapacak. Çekil. Yürü. İki kişiler mi? Giremez. Girersen öldürürüm abicim. <laughs> Şöyle yapıyorsunuz. Şu kapatın şurayı da. Çaprazı mı? Çaprazı mı bu? Arkadaşlar ben hemen yapıp geleyim. Arkadaşlar şu anda oldu sanırım. İnşallah. Veriyor abicim, veriyor. Görüyorsunuz, verdi daha demin. Bunu da böyle yaptık ve mutfağımızda böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Şu üstten girdim, çaktırmayın arkadaşlar. Hı, tamam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bize üst çıkmamız gerekiyor. Bir hesaplayalım. Şuradan çıkmamız gerekiyor normalde. Buraya bir güzel bir merdiven hazırlamamız gerekiyor. Burayı da arkadaşlar beraber yapıp videomuzu bitirelim. Ama ben daha iyi bir şekilde yapacağım. Ne derseniz arkadaşlar, en kolay yöntem yani şudur. Ne gerek var ki abicim şimdi yani? Şu iskeleyi alacaksın. Geleceksin abicim. İki yere koyacaksın. Şöyle. Şurayı da yıkacaksın.
Şöyle. Al sana en güzel yöntem abicim budur. Şurayı kapatacağız arkadaşlar. Buraya da arkadaşlar şey yapacağız. Ne desem ne desem. Üstte de şey işte bir şey yapacağım arkadaşlar. Oturak falan yapacağım. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.